Türk kadınları milletvekili seçme ve seçilme hakkını ilk kez sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beş'teki seçimde kullandı. on yedi Türk kadını milletvekili seçilerek meclise girdi. Seçilen ilk kadın milletvekilleri şu isimlerdi: Mebrure Gönenç, Afyonkarahisar, Satı Çırpan, Ankara, Türkan Örs Baştuğ, Antalya, Sabiha Gökçül Erbay, Balıkesir, Şekibe İnsel, Bursa, Huriye Öniz Baha, Diyarbakır, Fatma Memik, Edirne, Nakiye Elgün, Erzurum, Fakihe Öymen, İstanbul, Ferruh Güpgüp, Kayseri, Bahire Bediş Morova Aydilek, Konya, Mihri Bektaş, Malatya, Meliha Ulaş, Samsun, Esma Nayman, Seyhan, Sabiha Görkey, Sivas, Seniha Hızal, Trabzon, Benal Nevzat İstar Arıman, İzmir. on iki Ocak bin dokuz yüz otuz altı'daki ara seçimde emekli öğretmen Hatice Özgener'in Çankırı milletvekili seçilmesiyle kadın milletvekili sayısı on sekize yükseldi.